Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda değişik bir içerikle size geldim. Gönül sohbetleri diye bir videomuz olacak bundan sonra inşallah. Size dini içerik kitaplardan, özellikle İmam Gazali Hazretleri'nin Kalplerin Keşfi eserinden bazı sohbetlerim olacak. Yani okuyacaklarım olacak inşallah. Umarım sizin faydanıza olur. İnşallah okudukça öğreneceğiz. Ben bu kitabı okumuştum. Tabi aklımızda kalan şeyler oldu, çıkanlar oldu. Okudukça aklımıza daha çok da kalacak. Sizlerle paylaşmak istediğim şeyler var. İnşallah bu sohbetlerimiz size faydalı olur. Onun için size bugün okuyarak başlamak istiyorum. Bugün konumuz arkadaşlar burada anlatılan göre Allah korkusu. Evet, başlığımız. İnşallah size faydalı olur bu video. Bir başlayayım sizin için şey yapmaya, okumaya. Diyor ki Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kanatlarının biri doğuya öbürü batıya uzanan ayakları 7. kat yere inen bir kuş yarattı. Kuşun üzerinde bütün varlıkların sayısı kadar tüy vardır. Ümmetimden kadın erkek herhangi bir kimse bana salatü selam getirdiği zaman Allah bu kuşa arşın altında bulunan nurdan bir denize dalmasını emreder. Kuş denize dalıp çıkarak kanatlarını silkeleyince her tüyünden bir damla akar. Allah akan her damladan üzerime kıyamete kadar salatü selam getiren kul hesabında istiğfar edecek bir melek yaratır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, değişik bir bilgi burada öğrenmiş olduk. Ehli hikmetten biri şöyle der. Vücudun selameti az yemekte, ruhun selameti az günah işlemekte ve dinin selameti de varlıkların en hayırlısına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam getirmektir demiş. Yine Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu, ey iman edenler! Allah'tan korkunuz ve ona itaat ediniz ve herkes yarın için kıyamet günü ne amel işlediğine baksın. Allah'tan korkunuz çünkü o yaptığınız her hareketten haberdardır. Haşr suresinde. Çünkü kıyamet günü melekler, gökler, yeryüzü, gece, gündüz, iyilik olsun, kötülük olsun, insanoğlunun işlediği her şeye şahitlik edeceklerdir. Hatta vücudun bütün organları bile insanoğluna karşı şahit olacaktır. Evet, yeryüzü günah işlemekten sakınarak iyiliğe koşan ve müminin kulun lehine şahitlik ederek bu adam üzerimde namaz kıldı, oruç tuttu, hacca gitti, cihat etti diyecek. Günahtan sakınarak iyiliğe koşan mümin kul da bu şahitliğe sevinecektir. Buna karşılık aynı yeryüzü kafir ve günahkarların aleyhinde de şahitlik ederek bu adam üzerimde Allah'a şirk koştu, zina işledi, içki içti, haram yedi diyecektir. Merhametlerin en merhametlisi olan Allah kafir ve günahkarları inceden inceye sorguya çekerse vay hallerine. Yani arkadaşlar burada anlatılanlara göre, benim bildiklerime göre de Kulun yaptığı namaz, oruç, hac, bütün ibadetler yarın öldükten sonra kendisine şahitlik yapacaktır. Tabi sen o ibadete nasıl bir önem verdiysen o da o şekilde sana güzel gelecektir. Oruç, namaz, zekat ve seni kurtaracaklardır. Melekler geldikten sonra onlara seni teslim etmeyecektir. Azap meleklerine yani demek istediğim. Çünkü o benim için oruç tuttu diyecek, oruç gelip namaz, Allah rızası için o namaz kıldı diyecek. Bırakmayacak. Hac gelecek, o da bırakmayacak. Bu şekilde bunu anlatmış. Lakin inkarcılar, kafirler için bu adam benim üzerine şirk koştu, zina işledi, içki içti, haram yedi diyecektir. Bu günahlar onlara söyleyecektir. Melekler de tabii ki de onlara bir azapla girecektir. Diyor ki müminin vücudunun bütün organlarıyla Allah'tan korkandır. Nitekim büyük ahlak ve fıkıh bilgini Ebu Leys Es-Semerkandi der ki Allah korkusunun 7 alameti vardır. İsterseniz bunları size bir sayalım. Birinci alamet dilde belirir. Allah korkusu taşıyan kul dilini yalandan, dedikodudan, kovuculuk yapmaktan, iftiradan ve boş konuşmaktan sakınır. Bunlar yerine onu zikirle, Kur'an okumakla ve ilmi konuşmalarla meşgul eder arkadaşlar. Burada dedikodu, yalan, kovuculuk yapmanın ne kadar kötü bir şey olduğu, iftiranın ve boş konuşmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu ve bunların yerine zikirle, Kur'an okumakla ve ilmi konuşmalarla, ilim öğrenmekle meşgul olan kişiler daha şeydir, eftaldir diyor yani. İkinci alamet kalptedir diyor. Allah korkusu taşıyan kul başkalarına karşı kalbine düşmanlık, evet, iftira ve kıskançlık barındırmaz. Çünkü kıskançlık iyilikleri mahveder. Yani Allah'tan korkan bir kişi kalbinde başkasına karşı bir düşmanlık taşımaz. İftira, kıskançlık barındırmaz. Evet, çünkü onlar iyiliklerini mahveder. Nitekim Resulullah buyuruyor ki ateş odunu nasıl yok ederse kıskançlık da iyilikleri öyle yok eder. Bilirsin ki kıskançlık kalp hastalıklarının en önemlilerinden biridir ve bu hastalıklar da ancak ilimle ve iyi amel işleyerek tedavi edilebilir demiş Peygamberimiz. Üçüncü alameti söylüyor. Gözde belirir. Allah korkusu taşıyan kul haram yiyeceği ve haram içeceği ve haram giyeceği, kısacası haram olan hiçbir şeye bakmaz. Dünyaya aç ve muhteris gözlerle değil, ibret almak amacıyla bakar. Helal olmayan şeylerden bakışlarını uzak tutar. Nitekim Resulullah kim gözünü haramla doldurursa Allah da onun gözünü kıyamet günü ateşe doldurur. Dördüncü alamette karında belirir. Allah korkusu taşıyan kul karnına haram lokma sokmaz. Çünkü haram lokmayı yemek ağır günahlardan biridir.
Nitekim Resulullah insanoğlunun karnına haram bir lokma inince lokma midesinde kaldığı süre boyunca yerde ve göklerdeki melekler teker teker üzerlerine lanet okur. O lokmayı hazmederken öldüğü takdirde varacağı yer cehennemdir. Evet, burada haram lokma yemenin ne kadar büyük bir günah olduğunu ve o haram lokma bir damla ekmek bile olsa bütün melekler ona bir lanet okur diyor. Ve o halde ölürse cehennem gideceği yer diyor. Beşinci alamet, Allah korkusu taşıyan kimse ellerini harama değil Allah'ın rızasına uygun şeylere doğru uzatır. Nitekim sahabelerden Kab'ul Ohbar radıyallahu anh şöyle rivayet ettiği buyurur. Allah her bir bölümü 70.000 gözlü 70.000 bölümü olan yakuttan yapılma bir köşk yaratmıştır. Kıyamet günü bu köşke ancak önlerine çıkan haram şeylerden Allah korkusuyla uzak duranlar girebileceklerdir. Altıncı alamet soruyor. Ayakta belirir diyor. Ayaklarda. Allah korkusu taşıyan kimse günah işlemeye değil, Allah'ın emrine uygun ve onun rızasını kazandıracak işlere doğru yürür. Alimlerle ve iyi amel işleyenlerle buluşmak gayesiyle adım atar. Yedinci alamet amelde belirir. Allah korkusu taşıyan kimse ibadetini sırf Allah rızası için yapar. Riyadan, gösterişten yani ve münafıklıktan kaçınır. Ve böylelikle Allah'ın haklarında şöyle buyurduğu kimselerden biri olur. Rabbinin katında ahiret günahlardan korkanlar içindir. Diğer bir ayette günahlardan sakınanlar hiç şüphesiz cennetlerde ve pınarlarda başlarındadır. Zariyat suresi. Diğerinde günahlardan sakınanlar cennet ve nimetler içindedir. Tur suresi. Diğerinde günahlardan sakınanlar emin bir makamdadırlar. Arkadaşlar burada 7. alamet saydığı ameldi. Amel arkadaşlar şu şekilde. Allah rızası için yapılan oruç, namaz, zekat, ilim öğrenmek, ezan okumak, Kur'an okumak, bunlar Allah'ın rızası dışında oldu mu her şey büyük bir günaha girirsiniz. Yani cehenneme gidersiniz kısacası. Çünkü Peygamberimiz öyle buyurmuştur. Yani namazını gösteriş için kılanlar, Kur'an'ı gösteriş için okuyanlar ziyanlıdır. Hepsi. Çünkü diğer bir hadis-i şerifte de buyurmuştu Peygamberimiz. Öyle yapanlar yarın Allah soracak. İşte şehit olanlar da. Yani sözde şehit ama değil aslında. Allah yani mesela şehide diyecek ki Allah, şehit olmayan yani. Benim için şehit oldun mu diyecek. Şey oldun mu? Ya Rabbi senin için savaştım ve şehit oldum diyecek. Hayır, sen yalan söyledin. Sen arkandan sana cesur ne güzel adam desinler diye savaştın. Benim rızam için benim yolumda ölmedin, cihat etmedin diyecekler ve onu cehenneme melekler sürükleyip atacaklar diyor hadis-i şerifte. Bu aynı şekilde ilim öğreten alimler, gösterişini okuyanlar, ezan okuyanlar, Kur'an okuyanlar veya diğerleri. Yani burada demek istediğim her şeyi Allah rızası için yapması lazım. Yani bir gösteriş riyaya girerse, kibre girirse o iş, o maalesef seni cehenneme götürür. Sadece Allah rızası için yapacaksın her işini.
Bu ayetlere bakınca Allah neredeyse bu kimseler kıyamet günü cehennemden kurtulurlar diye buyurduğu görülür. Müminin korku ile ümit arasında bulunması gerekir. Buna göre bir yandan ümit kesmeksizin Allah'ın rahmetini beklerken diğer yandan ibadet hali içinde çirkin hareketlerden vazgeçerek Allah'a tövbe eder. Nitekim Allah şöyle buyurur. Sakın Allah'ın rahmetine ümit kesmeyin. Evet, Allah'ın rahmetine ümit kesmeyeceğiz arkadaşlar. Yani bir kuş misali gibi Müslüman. Bu şekilde göstereyim. Yani bir kuş, iki kanadı var şurada. Birinde korku, birinde rahmet. Yani bir tövbekarlık, bir rahmet kapısı, bir yerinde korku. O umutla gideceksiniz. Yani bir yandan Allah'tan korkacaksın, bir yandan da ümidini kesmeyeceksin. Yani ümit kesersen her şey yalan olur diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu konumuz daha var ama şu anlık yeterli. Umarım sizin işinize yaramıştır diyebilirim. Bu şekilde vaktim olduğu sürece sizlere bu kitaptan ve ileriki zamanlarda başka kitaplardan, şu an bu kitabı okumayı düşünüyorum. Bitene kadar veya belli bir bölüme kadar. Umarım sizin faydanız olur arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka dinleyin. İlaveten dinlemekle de kalmayın. Bu kitabı da size öneririm. Belki size evet daha önce yapmamıştım, şimdi yapayım önerisini. Kalplerin Keşfi İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı büyük bir kitap. Arkada yazdığı gibi insanlara doğru yolu göstermeleri, hal ve hareketleriyle örnek olmaları Allah dostlarının belli başlı vasıflarıdır. Allah-u Teala'nın rızası için insanların dertleriyle dertlenmeleri ve fedakarlıkları onların şanıdır diyor. Evet, bu kitap açıkçası büyük bir zatın kitabı ve her yerinde bir Kur'an ayeti, hadis-i şerifler vardır, kıssalar vardır. Hepsi sağlamdır arkadaşlar, sağlam bir kaynaktır. Zaten İmam Gazali'nin söylemeye gerek yok. Büyük bir zat, büyük bir kişi, büyük bir Allah dostu. Bu kitabı okuyun, sağlam bir kaynak. Çok şey öğreneceksiniz. Hakikaten bu kitabı herkesin okumasını tavsiye ederim. İçinde mükemmel bilgiler var. Aklınıza çıkmaması gereken ve benim tekrar okuyacağım bir kitap. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Bayılacaksınız. Muazzam bir kitap. Çok şey öğreneceksiniz. Umarım sizin faydanız olur. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Bir de bir sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bu şekilde inşallah video yapmaya devam edeceğim. Umarım sizin faydanız olmuştur. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Selamet ediyorum.